Herkese merhaba. Test çözerek gramer öğren serimizin 5. videosuyla karşınızdayım. Yine 10 soru var arkadaşlar. Orta ve zor seviyeden seçtiğim 4-5 farklı konuyu içeriyor. Daha çok kelime ağırlıklı bir anlatım olacak. Hemen başlayalım. For var. For'dan sonra eğer zaman varsa dırdır olarak çeviriyorduk. 5 yıldır derken present perfect tense. Evet, present perfect continuous da olabilirdi. Çevirisini yapalım. She has lived in Berlin for 5 years. 5 yıldır Berlin'de yaşıyor. Bakın yaşıyor diyorum, yaşıyordu demiyorum. Çünkü geçmişte başlayıp hala etkisi devam eden ve hala devam eden zamanlarda kullanıyorduk. Present perfect tense'i. Present perfect continuous da olabilirdi. Doğru cevap. It has been raining. Since gördüm. Since'den sonra ne vardı? Yapı olarak düşünürsek arkadaşlar since'den sonra zaman varsa past tense olmalı veya geçmiş zaman. Dan beri demek zaten neyden beri? Since I arrived home. Eve ulaştığımdan beri yağmur yağıyor. Evet. O yüzden doğru cevap C oldu. Since'li yapıyı lütfen öğrenin. Since'li kısım past tense. Diğer kalan kısım ise present perfect tense olacak. Genelde present perfect continuous kullanılır. He insists on, persist in, keep on, persevere in ve continue to. Hemen yazalım eş anlamlarını. Bakın persist in, keep on, persevere in hepsinden sonra, bu üçünden sonra hatta insist on da dahil. Bakın görüyorsunuz ing geliyor fiile ama continue'dan sonra, continue to'dan sonra verb yani fiilimiz yalın olacak. Lütfen bu şekilde öğrenin. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Ne yapmaktı? Israr etmek. O müzeye gitmekte ısrar etti diye çevirdik sorumuzu. 4. She looks after. Evet, collocations'larda look after'dan sonra genelde ne geliyor demiştik? Baby vesaire ama kendinizden küçük yaşta birisine bakarsınız değil mi genelde? Yani göz kulak olmak demekti. Take care demiştik hatta little brother. She looks after her little brother when their parents are away. Away de uzakta demek işte evde yokken, yani onlar uzaktayken aileleri, daha doğrusu ailesi, anne babası uzaktayken o erkek kardeşine göz kulak olur diye çevirdik. 5, bakın infinitive'den sonra eğer infinitive başta kullanılırsa yani to verb 1 verb 1 gelirse genelde virgülle kullanılır ve amaç belirtir. Ama çeviriye de bakalım. Burada bir genelleme var arkadaşlar. Swimming in the sea is my favorite hobby. Yani benim en sevdiğim, işte benim favori hobim neymiş? Yüzmektir. Bakın bir genelleme var veya bir genelde bilgi verirken de kullanılır. Gerund infinitive eğer cümlenin başındaysa özneleştiriyoruz değil mi? Yani fiili çekimliyoruz. Bu şekilde isimleşmiş oluyor. Swimming in the sea ne demek? Denizde yüzmek benim favorimdir. Az önce ben yüzmek dedim sanırım. Şimdi doğrusunu çevirdik. Doğru cevap B oldu. O zaman neymiş? Eğer to verb one cümle başında olursa genelde virgül kullanılır. Resmi olmayan yazılarda virgül kullanılmaz ama amaç belirtir dedik. Aradaki fark bu. O yüzden doğru cevabımız B. Dedik ve 6 ile devam edelim. They are interested in. Interested in something, bir şeye ilgi duymaktı. Ne ilgi duyarlar onlar? Learning new languages. Bakın ing gelmiş. Neyden dolayı oldu bu? Preposition'dan dolayı fiil gerund oldu. Burada gerund infinitive sorusu yine genelde edatlardan sonra ing alır. Az öncekinde ne oldu? To'dan sonra continue to. Bakın bu edat olmasına rağmen yalın halde kullandık. İstisnalar var ama çoğu zaman ing'li kullanacağız arkadaşlar edatlardan sonra yani preposition'lardan sonra. Onlar yeni dil öğrenmeye ilgi duyarlar derken cevap C oldu ama interested in'in eş anlamlarına hemen bakalım. Interested in yani ilgi duymak, keen on hoşlanmak, fond of yine hoşlanmak, keen on biraz daha merak duymak.
Enthusiastic about da hevesli olmak. Into da yine ilgi duymak olarak çevrilebilir. Bu interested in ile into aynı. Bu biraz daha arkadaşlar arasında kullanacağımız bir yapı. Bakın neyle kullanılmış? To be ile arkadaşlar. Bunun ilgili olmak anlamında, bu fiil değil. Keen on. Neyle kullanıyor? Are'la veya am is are'la. Fond of yine aynı, into. Bir tane örnek yazalım. Mesela he is keen on playing football veya he is keen on football da diyebilirsiniz. İlla fiil getirmek zorunda değilsiniz tabii ki. Into da öyle, enthusiastic about da öyle. Hepsi farklı anlama gelse de bir bakıma aynı şeyi ifade ediyor. Ki altı ile biraz da ilişkili aslında interested seçtiğim için özellikle. Bakın neyle kullanılır demiştik? To be ile. Ama burada the most, the best, the first, superlative, comparative yani karşılaştırma yaparken kullandığımız yapı var. O yüzden sıfat gelmesi gerekiyor. This is the most interesting book I have ever read. Şu ana kadar okuduğum en ilginç kitaptır diye çevirdik. Lütfen the'yi unutmayın. En iyi, en güzel, en çalışkan derken. Eğer karşılaştırma olsaydı ne getiriyorduk? İşte bigger, smaller, er takısı getiriyorduk ve than ekliyorduk. Ne oldu cevap? C oldu. İşaretlemeyi unuttum. 8. He drives very carefully. Yine çok sık yapılan hatalardan fiilden sonra fiili niteleyen bir sıfat gelirse ne yapıyorduk onu? Adverb yani zarf yapıyorduk. Hocam be careful derken biz be careful demiyoruz. Neden? Be fiildi. Her fiilden sonra gelen sıfatı burada bakın ne dedik? Fiili nitelerse fiili niteliyor. Orada be careful özne veya durumu niteliyor. Fiil burada yani nasıl sürer? Dikkatlice. Buradaki anlamı dikkatli ama dikkatlice anlamı veriyor. He drives very carefully. Çok dikkatli bir şekilde araba kullanıyor. Lütfen karıştırmayın. Fiilin mi yoksa öznenin mi veya bir durumun mu nitelendirdiğine göre ly takısı gelir. İstisnalar var. Bazı sıfatlardan sonra ly eklemiyoruz. Onlar her halükarda yalın kullanıyor. Ama carefully doğru cevap burada. 9. My house is bigger. Er takısı. Evet, ne yapıyorduk? Karşılaştırma yaparken iki şeyi karşılaştırırken daha çok than getiriyorduk. Evet, my house is bigger than yours. Benim evim seninkinden daha büyük. Yapımızı yazalım. Hardly'den sonra when kullanılacak. Bakın şu kalıbımız şu şekilde. Hardly araya past perfect gelecek. Hardly when veya no sooner. Bu ikisi neredeyse aynı anlama geliyor. No sooner'dan sonra da than. Soon'la ilgili bir kalıp yok arkadaşlar veya late ile ilgili. Şunu ayrı yazayım, karışık olmasın. Hardly'den sonra ne gelecekmiş? Past perfect. Bakın hardly had I finished. Ödevimi bitirmiştim ki demek. Yani ödevimi bitirir bitirmez telefon çaldı. Eğer no sooner olsaydı than olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevap hardly. Ama önemli olan burada yapıyı bilmeniz. Bir şey olur olmaz veya yapar yapmaz olarak çeviriyoruz bu ikisini. Lütfen bu kuralı da bilin. Hardly başta kullanılırsa ne dedik? Cümle devrik olur. Dedik ve 10 soruyu çözdük. Kelimelerimizi gördük. Eş anlamları gördük. Yapılardan bahsettik. Daha ne olsun? Bence faydalı bir video oldu. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.